Akıl teriyle bu ülkenin kalkınmasında ben de varım diyen müteşebbislerimizi her daim destekledik. Sayın Cumhurbaşkanımızın kararıyla ülkemizin kalkınma önceliklerini yansıtan ve yatırımcılarımızın ihtiyaçlarına cevap veren yeni teşvik sistemimiz geçtiğimiz Mayıs ayında yürürlüğe girdi. Ülkemizin dört bir yanını yüksek katma değer üreten yatırımlarla buluşturmayı amaçlayan yeni teşvik sistemimizle Yozgat'ta gerçekleşen yatırımlara kapsamlı desteklerimize devam ediyoruz. Öncelikli yatırımlar kapsamında Yozgat'ta hayata geçirilecek yatırımlarda istihdam edilecek çalışanların S G K işveren payının yarısını sekiz yıl boyunca bakanlığımız karşılıyor. Yatırımın organize sanayi bölgesinde olması halinde bu süreyi on iki yıl olarak uyguluyoruz. Ve S G K işveren payının on iki yıl boyunca tamamını biz karşılıyoruz. Şehrimizde yapılacak yatırımlarda kullanılacak krediler için finansman desteğini her bir yatırımda yirmi dört milyon liraya çıkardık. on virgül yetmiş beş puan faiz ya da kar payı desteği sağlıyoruz. Yatırımın niteliğine göre yüzde otuza varan yatırıma katkı oranıyla vergi indirimi sunuyoruz. Yatırım makinelerinde K D V istisnası ve gümrük vergisi muafiyeti uyguluyoruz. Tüm bu atılımları şehrimizin sahip olduğu potansiyeli harekete geçirmek, üretim gücünü daha da artırmak adına gerçekleştiriyoruz. Yerel Kalkınma Hamlesi Teşvik Programımız da yeni teşvik sistemimizin temel unsurları arasında yer alıyor. Atıl kaynakları değerlendirmek, yerel ihtiyaçları karşılamak, bölgelerimizin yetkinlik ve teknoloji üretim düzeyini geliştirmek üzere hayata geçirdiğimiz programın hazırlık aşamasında Kalkınma Ajansımız sahada geniş bir çalışma ve yoğun bir istişare süreci yürüttü. Neticesinde çok boyutlu bir değerlendirme aşamasından sonra her bir şehrimiz için dört adet olmak üzere üç yüz yirmi dört yatırım konusu belirledik. Yozgat'ta hayata geçirilecek entegre besi ve et ürünleri işleme tesisi, paketlenmiş hazır gıda üretimi tesisi, bakliyat ürünlerinden katma değerli gıda üretimi tesisi ve tarım makineleri imalatı tesisi başlıklarında Ayrıcalıklı teşvikler sunacağız. Bu yatırımlarda iki yüz kırk milyon liraya kadar her bir yatırım için finansman desteği sağlayacağız. Türkiye yüzyılında yerel kalkınma hedeflerimizi güçlü bir zemin üzerinde kararlılıkla inşa ederken şehrimizin sahip olduğu zenginliği, potansiyeli ve nitelikli insan kaynağını yansıtan projelerle buluşturmak önceliğimiz olmaya devam edecek. Bu anlayışla Orta Anadolu Kalkınma Ajansımız eliyle Yozgat'ta yüz altmış dokuz projeye bugüne dek beş yüz doksan yedi milyon lira destek verdik. KOP Bölge Kalkınma İdaremiz ile ilimizdeki kamu kurumlarımızın, mahalli idarelerimizin, üniversitemizin toplam iki yüz yirmi altı projesine bir virgül bir milyar lira destek olduk. Bugün de Orta Anadolu Kalkınma Ajansımız ve KOP Bölge Kalkınma İdaremiz aracılığıyla şehrimizin kalkınmasına ivme kazandıracak dört projeyi daha hayata geçirmenin gururunu, mutluluğunu paylaşıyoruz. Çekerek'te hayata geçirilen sosyoekonomik gelişimin artırılması projesiyle tıbbi aromatik bitkilerden arıcılığa, ahşap atölyesinden hububat ve bakliyat paketlemeye geniş bir yelpazede üretim kapasitesini artıran bir entegre tesisi ilçemize kazandırdık. Aydıncık'ta yürüttüğümüz Kazankaya Kanyonu Turizm Rotası projesiyle kanyonun doğal güzelliklerini turizmle buluşturan yürüyüş yolları, köprüler ve kamp alanı düzenlemelerini tamamladık. Şehrimiz jeotermal enerji açısından yüksek bir potansiyele sahip. Yeraltının saklı hazinelerini sürdürülebilir ve verimli şekilde değerlendirerek vatandaşlarımız için ekonomik kıymete dönüştürmeyi Yozgat'ımızın kalkınması adına asli bir görev addediyoruz. Yerköy Jeotermal Kuyu Binası reenjeksiyon hattı ve otomasyon sistemi kurulumu projesiyle jeotermal kaynaklı Sera Tarım İhtisas Bölgesi'nin beş yüz dekarlık alanını jeotermal enerjiyle buluşturduk. Açılışını gerçekleştirdiğimiz dördüncü proje Yerköy Saray Kapalı Sistem Sulama Tesisi ile ilimizde iki milyon yedi yüz elli bin metrekare tarım alanını daha modern basınçlı sulama sistemine kavuşturmak oldu. Bugün aynı zamanda üç yeni projenin de imzalarını atıyoruz. Çandır, Kozan ve Şefaatli Hüyük Kışla Kapalı Sistem Sulama Tesisleriyle ilimizin verimli tarım arazilerini modern sulama altyapısına kavuşturmaya devam edeceğiz. Üreticilerimizin suya erişimini güvence altına alacağız. Akdağ Madeni Kırsal Turizm Projesi ile de Yozgat'ın doğal güzelliklerini koruma ve kullanma dengesi içinde turizme kazandırıyoruz. İnşa edeceğimiz glamping tesisleri, kamp ve karavan alanları, etkinlik ve spor bölgeleriyle yerli ve yabancı turistlere kaliteli bir turizm deneyimi sunmayı amaçlıyoruz. Elbette oluşturduğumuz bu altyapı yerel ekonomiyi canlandıracak. Bölgede yeni istihdam oluşturacak.
Sayın Cumhurbaşkanımızın onayıyla yürürlüğe giren Bölgesel Gelişme Ulusal Stratejimizde her bir ilimize özel kalkınma reçeteleri hazırladık. Stratejimiz kapsamında elimizde ağaç işleri, kenevir türevi ürünleri, maden kaynakları ve jeotermal kaynaklara dayalı seracılık faaliyetlerini öncelikli sektörler olarak adresledik. Ayrıca markalaşma çalışmalarıyla sağlık turizmi açısından önemli bir potansiyele sahip Yozgat'ın jeotermal kaynaklarının hak ettiği bilinirliğe kavuşmasını hep birlikte sağlayacağız. Konaklama ve yeme içme hizmetlerinde kaliteyi artıracağız. Bu bereketli topraklarda doğan, bu toprakların ekmeğini yiyip suyunu içen gençlerimizin umutları şehrimizde istihdamı ve katma değeri artıracak adımlarla yine bu topraklarda yeşerecek. Halihazırda Yozgat'ta hayata geçirdiğimiz Deneyap Teknoloji Atölyesi'nde lise ve ortaokul çağındaki evlatlarımız Geleceğin Teknoloji Yıldızları programıyla yarının dünyasına hazırlanıyor. Gençlerimizin ulusal ve uluslararası bilim ve teknoloji yarışmalarına hazırlık sürecinde ihtiyaç duyduğu tüm altyapıya erişebilmesi için Bozok Üniversitemiz bünyesinde Milli Teknoloji Atölyesi kurulum çalışmalarına da başladık. Önümüzdeki dönemde Yozgat'ın kalkınma yolculuğunda mihenk taşı olacak eser ve hizmetleri devreye almaya devam edeceğiz. Sözlerime son verirken Yozgat'ımızın dört bir yanına yayılan yatırımların şehrimize, Anadolu'muza ve ülkemize hayırlı olmasını diliyor. Bu projelerde emeği geçen başta kıymetli valimiz, değerli milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, kaymakamlarımız ve sevgili çalışma arkadaşlarım olmak üzere herkese bir kez daha teşekkür ediyor. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.